Merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bugün yine The Last of Us konumuz. Emir Özdemir'le final bölümünü değerlendireceğiz. Final dediğim yani sezon finali. Genel bir yapıdan bahsedeceğiz. Ne olacak, ne bitecek? Önümüzdeki sezon neler olabilir? Ne gibi artılar olur, ne gibi eksiler olur? Onları da konuşacağız. Bugün tekrardan Emir'le birlikteyiz. Hoş geldin Emir, nasılsın?
Hoş bulduk Mazlum, iyiyim. Sen nasılsın?
Vallahi iyiyiz, uğraşıyoruz. Bildiğin gibi <laughs> aynı yani değişen bir şey yok. Geçen bir küçük çaplı kalp krizi geçirdikten sonra artık dersimizi çalışmış şekilde geldik buraya. Biliyorsunuz Instagram hesabımdan da söyledim. Çift kanallı almışız kaydı. Tabii biz bunu bilmiyorduk.
Evet.
Emir'in sesi gelmeyince yirmi dakikalık kayıt güme gitti sandık.
O neydi ya?
Küçük çaplı bir kalp krizi geçirdim ben orada böyle. Rengim attı, sarıya döndüm. <laughs> Ama onu da hallettiğimize göre konuya geçiyoruz arkadaşlar. Direkt ilk sorumla başlayayım.
Evet.
Sezon finalini nasıl buldun?
Sezon finalini genel hatlarıyla güzel buldum. Tabii eksik verdiğimiz yer de vardı. Aslında şimdi sözlerime başlamadan önce şunu dile getirmek istiyorum. Se- Senle geçen şey konuştuk yani. Sen dedin yani bana o senin söylediğin o söz benim hep aklımın bir köşesinde böyle döndü. Bu dizi eğer oyun olmasaydı bu diziyi bu kadar sever miydin diye.
Hı hı.
Demiştin ya, hatırlıyor musun?
Aynen.
Yani bu oyunu oynamasaydın bu diziyi sever miydin diye. Ben bunu bugün bir kez daha düşündüm. Büyük ihtimalle sevmezdim. Çünkü bazı şeyler böyle çok nasıl anlatayım? Böyle yapmacık geliyor. Çok fazla gereğinden fazla uzatılmış gibi geliyor. Ya çok güzel sahneler de var. Şimdi bok da atamıyorum tamamıyla böyle. Tamamen kötü olmuş da diyemiyorum ama yine gün sonunda iş senin dediğine geliyor. Yani ben bu oyunu oynamasaydım bu dizinin özellikle bu son bölümü bu kadar seveceğimi sanmıyorum yani. Çünkü en sonunda bir şiirsel bir e, anlatım yapmak istemişler. Özellikle o Joel'un saldırdığı sahne var ya işte hastanedeki herkesi.
Aynen.
Hızlı hızlı geçilmiş. Ya tabii ki de hızlı hızlı. Orada yarım saat boyunca çatışma sahnesi gösterecek halleri yok ama oradaki mesela hani böyle çok çok da şiirsel olmaz yani dört beş tane bir de şey gibi giriyor moruk. Battal Gazi gibi giriyor içeri.
Aynen.
Yani böyle hani kaleye girip yüz kişiyi tek başına öldürüyorsun ya. Hani mesela böyle şimdi Joel bir asker değil.
Aynen.
Bir e, özel bir ajan da değil. Ama hani böyle girişi mirişi bir tuhaf yani böyle hani böyle fazla dikkate almadan böyle hani ya ben, ben bile hani bu kadar insanın arasına giriyorsun mesela bir odaya girdin şöyle bir bakarsın değil mi etrafına?
Aynen. Gözünü karartmış şekilde girdi. Aynen.
Abi herif giriyor bam bam onu vuruyor bunu vuruyor.
Bir de yani anasını satayım John Wick gibi giriyor yani içeriye.
Yani metafor gibi yapmış böyle hani çok şey yapmışlar e, şiirsel bir anlatım olmuş.
Şey de değil. Aynen. beş dakikada bir de arka plana şey koymuşlar ya bir müzik. Duygusal bir müzik koymuş ama John Wick var <laughs> arka temada.
Ha, evet.
Yani ne oluyoruz lan?
İşte o yüzden değil mi? Şiirsel bir anlatım tarzı olmuş. Onun haricinde girişi çok beğendim. Bak o Ashley Johnson ben onu bilmiyordum. Sen beni aydınlattın o konuda. O annesinin, Ellie'nin annesini gördüğümüz sahne çok iyiydi.
Aynen.
Ya ben o sahneyi özellikle çok beğendim. E, kadın hakikaten oyuncu yani. <laughs> O şeyini hamilelik rolünü harika oynadı.
Ya
Güzeldi yani.
şu sözünü kesiyorum. Çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Ama yani şunu söylemek istiyorum. Ulan Ellie beni dokuz bölümdür sadece bir yerde kaldı. Kadın sadece küçücük bir sekans oynadı. Onu da tuttu beni böyle. Sen benimsin dedi, anladın mı? Gidemezsin bir yere.
Oyunculuk hani böyle bir şey ya. Şimdi bir de şöyle de bir arka planı var olayın.
Aynen.
Bu kız iki oyundur. Yani toplamda oyunun tamamını seslendiren kız bu.
Hı hı.
Artık o karaktere dönüşmüş. Şimdi o dünyada, o evrenin içinde nasıl davranması gerektiğini gayet iyi bildiği için oyunculuğuna da yansıyor bu. Ben normalde bak ben çok bir yerde gördüğümüzü düş- zannetmiyorum ya Ashley Johnson'ı böyle çok böyle yapımlarda gördüğümüzü falan.
Tabii.
Sadece seslendirmen mi onu tek ben hakim değilim konuya ama kız gerçekten bu sahneden sonra bence bir ton yapımda yer alacak. Yani gerçekten oyunculuğunu konuşturmuş. Bayıldım. Şimdi tek korkum ikinci sezonda şimdi bu kız mı oynayacak? Ben geçen sefer sana demiştim hatırlarsan. İkinci sezonda başka birini oynatacaklar muhtemelen. Ama e, fikrim biraz bir tık değişti.
Hı hı.
Niye diyeceksin? Geçen gün internette YouTube'da çok takılıyordum. Bu ablamızın Ellie'nin bir videosuna denk geldim. Gitar çalıyor.
Hı hı. Hımm.
Ya şimdi arkadaş demek ki bu kız kalacak, anladın mı? Demek ki belki de bu yüzden seçtiler.
Tabii.
Kız gitar çalıp şarkı söyleyebiliyor diye seçtiler sadece. Hani bunun da bir etkeni vardı. Sadece bir yönden bakmamışlar belli ki. Kız gitar çalabiliyormuş, yapabiliyor. Biliyorsun çünkü oyunun bir yerinde ikinci sezonda Ellie gitar çalacak.
Ya, işte iki ihtimal var. Bir kızın on dokuz yaşında olması, büyük olması ikinci sezonda oynayacağını garantisilerinden birisi. Bir de zaten bi bir şey daha vardı işte farklı bir kızın oynayacağı ben bir bir yazı mı okudum, bir video mu izledim bununla alakalı? Yani Bella Ramsey haricinde ikinci part'ı başka birisi oynayacak diye biliyorum ama bu kız zaten ya abi şöyle bir şey de var.
Aynen.
ikinci sezonda Ellie şimdi ilk oyundaki Ellie ile ikinci se Part ikideki yani oyunlardan bahsediyorum. Part birdeki Ellie ile Part ikideki Ellie arasında dağlar kadar fark var. Part ikideki Ellie bildiğin komando.
Aynen.
Yani o intikam savaşı, yani spoiler olmasın şimdi söylemeyelim de oldu zaten gerçi intikam deyince.
O olmuştur abi artık. Onu oynamayan kalmamıştır emin ol yani.
<chuckles> Yani.
Şu evreni seven insan yani oynamadıysa da izlemiştir.
Aynen görmüştür ya. Yine de insanlar yazıyordu niye spoiler Neyse yani o Part ikideki Ellie bildiğin komando abi yani.
Aynen.
Hani böyle bir şeyi eksik yani böyle şu gözünde böyle kabuki makyajı eksik. Hani şuraya iki tane böyle boya sürsün tam bildiğin komando olacak ama atlıyor zıplıyor.
<laughs>
Bu kız mesela ben de bak kızın oyunculuğunu seviyorum Bella Ramsey'in ama o hani onu böyle hayal edemiyorum Part ikideki gibi böyle atlayacak zıplayacak arabaların altından sürünecek mürünecek.
Aynen.
Hani ne bileyim ben de o ikinci sezona yakıştıramıyorum Bella Ramsey'i.
Ya şöyle söyleyeyim sana kanka. Ben kesinlikle katılıyorum sana bu konuda. İkinci sezonda şimdi isimlerini unuttum. Bu ıslık çalarak haberleşen adamlar var ya.
Seratiler mi? Sera Serat Hı.
Ha Serhat ile aynen öyle bir şey. Diye ıslık çalarak haberleşiyorlar böyle.
Hı hı.
Çok sinir bozucular. Şimdi eli çok küçük duruyor anasını satayım. İkinci oyunda eli büyük gösteriyor. Elinin buradan bir ok girecek şimdi dizi gereği.
Hı hı.
Onu küçücük bir çocuğa yaptığın zaman kötü hissedersin anasını satayım. O havaya giremezsin.
Tabii.
Şimdi o olgunluğu veremeyecek bu kız. Ben ondan korkuyorum. Çünkü ikinci oyundaki Ellie olgun bir tipti.
Tabii, tabii. Evet.
Ya bu o tipi veremez.
Çünkü büyüyordu. Yani kı kız zaten hani oyundaki anatomik yapısı büyüyor ama Bella Ramsey büyük ihtimalle minyon bir tip.
Yani
Ya on dokuz yaşında böyle bir tip olabilir mi abi? Kız on üç on dört yaşında gösteriyor.
mümkün değil.
O yüzden yani, eee, bu kız hani iki sene sonra ç o on sene sonra çekilecek bir şeyde bile bir dizi olsa mesela Last of Us'ın ikinci sezonunu on sene sonra çeksinler. Bella Ramsey sanki bana yine böyle minyon kalacakmış gibi geliyor.
Ya,
O yüzden diyorum ya işte yakıştıramıyorum. O komando gibi değil yani.
aynen.
ikincideki gibi değil.
Ya umarım değiştirirler. Çünkü ya bir de abi ben bu Açık konuşayım.
Umarım abi.
Yani şimdi ben bazı yerlerde tık tık yakaladı beni bu sezon. Ama bazı yerlerde Emir, yani genele baktığımda ben diziyi beğenmedim. Yani en iyi oyun, oyun uyarlaması mı?
Hı hı.
Kesinlikle öyle. <laughs> Ama yani zaten iyi bir oyun uyarlaması yok zaten bakın.
E, tabii.
Ve I M D B puanına baktım abi, sekiz nokta beş falan diyorlar. Kafayı yemiş bu insanlar. Ne sekiz nokta beşi ya?
Ya Yine Hıh, söyle söyle.
Bu niye biliyor musun işte? Çünkü oyunculardan kaynaklanıyor. Büyük bir talep gördü.
Hah, tam ben onu diyecektim bak dönüp dolaşıyor o senin dediğin o tespit çok doğru yani yine oraya geliyor. Oyunu oynamasa kimse bu kadar sevmez abi.
Aynen. Yani o kadar kaliteli değil.
Tamamen yani oyunda gördüğümüz sahnelerden etkilendiğimiz için. Ya şimdi mesela bir de detaylar oluyor ya, bir de bu yerlerde çok güzel yakalıyor mesela. İlk birinci bölümde bu işte doktorların baston yutmuş doktor muhabbeti.
Aynen.
Hani kendi aralarında konuşması harika bir detaydı. Bu son bölümdeki, eee, Ellie'nin annesinin olduğu sahne harika bir detaydı. Ama genel olarak gördüğümüz şeylere bir tık eklemeler yapılarak aksiyonsuz, aksiyonun çok az olduğu bir bölümlerdi bunların hepsi yani. O yüzden ben de fazla ısınamadım ama beğendim mi? Genel hatlarıyla bakarsan, dönüp dolaşıp yine bakarsak ben beğendim. Ama nasıl beğendim işte? Oyun uyarlaması uyarlamalarının içerisinde güzel bir uyarlama yani.
Tabii.
O kadar işlerin içerisinde güzel.
Yani diğerleri güzel değil çünkü.
Bunu da inkâr edemeyiz. Ney?
<laughs> Diğerleri güzel değil çünkü. Bak mesela en son örnek hangisi?
Onu diyorum ya işte.
Uncharted.
Kötü. Ya kötünün iyisi diyeyim.
Uncharted rezildi. İnsan beğenenler varmış ama ben neyini beğendiler anlamadım.
Aynen.
Ya, ya rezildi yani.
Yok ben de hiç beğenmedim. İğrençti o.
Rezildi. Hiç beğenmedim. Gelelim yani şuna mesela en basiti. Benim şöyle bir avantajım var. Benim eşim The Last of Us'ı hiç oynamadı.
Hı hı.
Kendisi yani normal bir izleyici olarak baktı. Yani zero bir izleyici olarak. Ama ben şimdi oyunu izleyen bir kişi olarak izliyorum. Şimdi akşam oturuyoruz, birlikte izliyoruz. Bütün sezonu bitirdik. Bana dediği tek kelime şuydu. Ben diziyi beğenmedim. Çünkü diyor ana noktası Cordyceps olan dizide ben Cordyceps görmedim. Toplamda anasını satayım üç tane böyle Cordyceps hastası gördüm.
Tabii.
O da anasını satayım iki dakikayı geçmiyor. E şimdi ben neye göre değerlendireceğim bunu? iki tane.
yüzde yüz haklı bir eleştiri bu arada yani. yüzde yüz haklı.
Yani şimdi tamam anladım.
<chuckles>
İki kişi arasındaki baba kız ana temasını işliyorlar ama ana teması bu değil. Yani ana teması bu olsa da yarı yarıya yani. Anladın mı? Hem bir baba kız hem de bir Cordyceps hastalığı. Şimdi sen bana bununla iyi lanse etmemişsin. Şimdi ikinci sezonda bunu daha da iyi lanse etmeleri gerekiyor. Çünkü bu daha da abartılı geliyor çünkü.
Evet.
Yani bakalım. Ha şunu da söyleyeyim. Görmüşsündür. Joel giriyor içeriye. Kızı almaya gidiyor. Doktoru öldürüyor ve doktorun kim olduğunu yine görmüyoruz. Oyunda, ilk oyunda olduğu gibi. Şunu anlamıyorum.
Evet.
Şimdi sen ilk oyunda yaptın. Sen ana konuyu ikinci oyunda doktorun üstüne gideceğini bilmiyordun. O yüzden bize göstermedin ilk oyunda.
Hı hı.
Ama şimdi sen dizide niye göstermiyorsun ki?
Hı hı.
İkinci sezonda ne olacağını biliyoruz biz. O doktorun üstünden gideceksin. E sen niye?
Ben şeyi bekledim biliyor musun? Abby'yi bekledim. Dedim şuradan bir yerden bir Abby çıksa dedim.
Aynen.
Bir şey bekledim orada ama o olmadı abi. Bir de çok yaşlıydı doktor fark ettin mi?
Ya niye yapmadın? Aynen.
Ulan bak o olmasın ya.
İlk Bayağı yaşlıydı yani. Ya o şey diyorsan ilk sezondaki adam da o o olmaz abi.
Bak. He. Çok çok yaşlıydı aynen.
Yani onlar da tahmin ediyorum.
Baktım ben de.
kırk elli sene var ya aralarında.
Şimdi acaba şimdi şey diyorum. Doktoru öldürdü ya bu.
Hı hı.
Şimdi Neil Druckmann açıklama yapmış abi. Üçüncü sezon çekilecek demiş.
Tabii gider bu.
Şimdi ulan ben şey diyordum. Üçüncü sezona üçüncü oyunu yetiştirecekler muhtemelen diye kafamda öyle bir hissiyat vardı. Şimdi diyorum ki ulan muhtemelen üçüncü diziyi yapıp oyunu ondan sonra çıkartabilirler. Düşün abi, doktoru öldürdü değil mi?
Hı hı.
Başka doktor yok biliyoruz. Tek doktor o sanıyoruz ama halbuki o ilk başta gösterdikleri doktor o olamaz mı abi?
Evet.
Yaşlı başlı doksan yaşına gelmiş bir adam gibi düşün.
Yani bilmiyorum abi, bana zor bir ihtimal gibi geliyor.
Ha, çünkü
Bilemeyeceğim. Şimdi ya yaşlıydı, yaşlı olmasıydı evet orada bir şey var. Eee, bir uç nokta bırakabiliyor.
ha,
Olabilir yani her şeyi yapabilirler.
normalde senin dediğin daha mantıklı kanka. Yani çünkü çok yaşlı olamaz. Ama dizide de Joel'in kızının ölümünün üstünden çok zaman geçiyor ama Joel yaşlanmamış abi. <laughs> Baksana genel olarak. Aynı adamı görüyorsun.
Hı hı.
Sadece hafif beyazlar var yani.
Evet.
Şimdi bizde altmış yetmiş deyince Allahu Ekber. Diğer tarafa.
E, tabii o. <chuckles> Doğru.
O burada öyle değil. Benim kayınvalidem mesela. Bize nasıl satayım? Deniz Feneri'ne gittik ailecek. Babamlar falan geldi buraya. Deniz Feneri'ne çıktık. Annem, ben, babam nefes nefese kaldık. Benim kayınvalide cin gibiydi.
<chuckles>
Hepimizden büyük. Ulan dedim bu kadın bizi gömer anasını satayım. Ya.
Allah sağlıklı uzun ömürler versin herkese diyelim.
Ha. Ee, başka gelelim şuna. Hatırlıyor musun? Bu şeyleri buldu. Hastaneye gidiş yolunda normalde oyunda eli suya düşüyor. Sonra işte oyunda kalp masajı yapıyor derken işte askerler geliyor, bayıltıyorlar falan.
Evet. Kafasına kabzayı şey tüfeğin ka kabzasını yiyor, evet.
Ha, ama burada bunu yapmamışlar.
Orada. Kitaptan espriler yaparken geçiş yapıyor.
Aynen normal muhabbet ediyorlar. Şu ediyor.
Hı hı.
Genel problem ne biliyor musun aslında? Şimdi oyunda otuz kırk saat bir adamla ve bir kızla zaman geçiriyorsun. Onlar durmadan diyalog kuruyorlar. İnanılmaz bir bağ kuruyorsun onunla. Çünkü oynuyorsun, ölüyorsun, diriliyorsun, gidiyorsun Cordyceps'lerle kapışıyorsun, bir yandan hastalıklarla kapışıyorsun, bir yandan duygusal geçişler var. otuz kırk saat boyunca bu hikayede boğuluyorsun. Ama bu böyle değil abi. dokuz sezon boyunca her şey o kadar hızlı geçiyor ki hiçbir şey yok. Yani ulan hiç kapışma yok ya. Adam mesela normalde bir sekans var, binaya gidiyorlar. Merdiven olayı var. Adam geliyor oyunda. Joel'i böyle suyun içine sokuyor, sonra eli gelip kafasına sıkıyor onu.
Evet.
Şimdi he.
Hayatını kurtarıyordu ve i Ellie galiba orada ilk defa bir insan öldürüyordu.
Aynen.
Onun şokunu falan yaşıyordu. Öyle bir şey vardı.
Ki oyunda bile bazı bir sahne var abi, çok oldu bittiye geldi diye eleştiri almıştı. Ne o?
Hı hı.
Hatırlıyor musun? Ellie sığınaktan kaçıyor, bir eve gidiyor.
Evet, evet, evet.
Orada bir duygu patlaması oluyor. Ellie itiyor böyle işte Joel'i.
Hı hı.
Ne ara bu kadar bağlandın hesabına girdi insanlar. Çok eleştiri aldı. Oyunda bile bu kadar zaman geçiriyorsun. Böyle bir eleştiri alıyor. dokuz bölümlük bir dizide her şey çok hızlı oluyor. Çok hızlı baktığında. Yani totale bakıyorum. Ulan hakikaten her şey oldu bittiye geldi.
Evet.
Hiçbir şeyin üstüne tam yoğunlaşmamışlar. İşte bence dizideki en büyük eksiklik bu Emir. Yani bu yüzden bağlantı kuramıyor insanlar. Ya çok ben sanıyordum ki hakikaten çok fazla kişi beğendi. Yok abi. Çoğu kişi benimle aynı fikirde. Abi dizide Bir eksiklik var diyor herkes. Bir eksiklik var yani. O oyun hissiyatını vermiyor.
Ya aslında eksiklik de olacak. Yani o şimdi o laf aslında çok doğru bir cümle değil. Dizide eksiklik var. E, tabii ki de dizide eksiklik e, var. Yani yüzde yüz zaten böyle kimseyi dedik yani herkesi mi mutlu edemezsin, bir pizza değilsin. Muhakkak eksiklikleri olacaktı yani.
<laughs>
Eksiklikleri de var. Tamamen sana katılıyorum ben. Daha fazla aksiyon olsa daha güzel olabilirdi. Bazı e, özellikle hani o bu, bu, bu gibi sahneler, mesela Ellie'nin kaçtığı sahne, görmek istediğimiz şeyleri görseydik daha güzel olabilirdi. Yani insanlar tabii ki de çok şey bekliyor ama yine dönüp dolaşıp ben aynı şeyi söylüyorum sürekli ama genel hatlarıyla baktığım zaman benim için ideal bir şeydi. Daha güzel olabilirdi ama sonuç olarak en azından ya bak bunca zaman bir de şu açıdan bakalım hani bunca zaman bir sürü şey izledik. E, bu güzel bir anı olarak kalacak aklımızda. Yani bir Last of Us dizisi çıktı ve güzeldi. Bok gibi değildi. Yani öyle söyleyeyim hani. Harikaydı demeyelim ama bok gibi değildi. Güzeldi yani. Ben o kafayla bakıyorum. O yüzden hani abi Mario'yu izledim ben. Mario'yu izledin mi sen? Super Mario'nun sinema filmi var.
Rezillik ya. Abi selam ya. <laughs> Rezillik ya.
Ya Mario, Assassin's Creed izledik. Assassin's Creed'in ben heyecanlandım. Sinemasına sinemasına gittim ya.
O Mario kadar değildi canım. O Mario kadar o...
Ben o zaman YouTube'da falan video video atmıyordum. A- Filmine gittim yani sinemayla eşimle beraber. Yani Assassin's Creed'le alakası yok yani filmin.
<laughs>
Abi, abuk sabuk şeyler izledik. Yani şimdi on, o kadar şeyi gördükten sonra bakıyorsun abi diyorsun ki al diyorsun Last of Us yani yapmış adamlar.
Dizisi de çıkmıştı.
Bir mutlu oluyorsun yani. Demek istediğim o.
Ama ikinci sezondan beklentim şu benim.
Hı hı.
Şu söylediklerine kısmen katılıyorum. Bir yerde katılmıyorum kanka. Yaptıkları en büyük hatayı tekrar güncelleyerek söyleyeyim. Bence diziyi tamamen atmalılardı. Böyle haftada bir değil. Çünkü haftada bir böyle gördüğün zaman zaten kısacık bölümler anasını satayım. Haftada bir görünce o karakter uçuyor gidiyor aklından, anladın mı?
Hı hı.
Yaşadıklarını, o gördüklerinin aklından uçup gidiyor. Ama hepsini böyle bir anda salsalar insanlar istediği kadar izleyecekti.
Ha, Netflix gibi arka, arka arkaya bütün bölümleri izleyebilecek olacak.
Daha çok bağlantı kurabilirdi. Aynen.
Anladım evet. Onu bugün ben de düşündüm.
Çünkü
Evet. Ar- Bir sürü böyle üst üste olsaydı belki dediğin olurdu. Doğru. Mantıklı.
çünkü kırk dakika kanka yani kırk dakikalık bir dizi anasını satayım. Bir hafta bekliyorsun.
Tabii.
Şimdi karakter uçuyor gidiyor aklından. Anladın mı? Hani o yaş, gördüğün şey aklından uçup gidiyor. E tekrar gidip izleyemeyeceğine göre. E şimdi
Aklından uçup gidiyor derken şöyle aslında uçup gidiyor.
yani aynen.
Duygusu uçup gidiyor. Yani konuyu biliyorsun zaten ama o duygusu gidiyor senden.
Pardon. Çok güzel. Aynen.
Evet doğru.
Aynen öyle.
Yüzde yüz haklısın.
E, ikinci sezonda bunu yapmalılar bence. A- ama yapmazlar.
İnşallah. Ve ikinci sezondan da i- ikinci olarak beklentim Deniz demin sordu ya hani ne beklersin ikinci sezondan. E, en büyük beklentim aksiyon abi benim. Çünkü ikinci sezonda bu kadar duygusal yani birinci bölümdeki gibi bu kadar romantizm yok.
Benim
Yani romantizm derken aşk anlamında değil. Bir baba kız romantizmi yok.
direkt
Yani bir şey yok, duygusallık yok ikincisinde. Daha fazla bir intikam hikayesi var.
nefret.
O intikam olduğu için, nefret olduğu için dediğin gibi öfke olduğu için en temel şeyi aksiyondur yani. İntikamı, öfkeyi sen aksiyonla gösterirsin. Aksiyonun da bol bol olması lazım abi. Öyle düşünüyorum.
Aynen.
Olmazsa zaten ikinci sezonda yine olumsuz eleştiriler alacaktır.
Bu böyle izlenmez. Büyük eleştiri alır. Bak şimdi bir detay vardı, yakaladım mı bilmiyorum.
Söyle bakalım.
Ee, hadi ipucu vereyim sana. beş saniyede veriyorum düşünmen için.
Gerçek Ellie Ashley Johnson çocuğu doğuruyor. Ellie'yi doğuruyor. Marlene'e veriyor. Ve Marlene'e verirken bir de bıçağı veriyor ona.
Hı hı.
O bıçak ne bıçağı?
Ellie'nin bıçağı değil mi?
Aynen. İkinci oyundan elini tutuyor ya. Görmüşsündür.
Evet evet.
İşte Ellie'nin bıçağı.
Bu şey ya, o meşhur zaten. O, o detayı ka- yakalarsın hacı.
Abi,
Kolay sordum. Ben korktum biraz zor yerden gelecek zannettim ama kolay yerden geldi.
ama çok bak bu güzel detay. Şuna kızıyorum bak.
Tabii.
İkinci sezondan beklentim bunu kesinlikle. Ben ulan korkuyordum. Ulan acaba yapamam. Yapabiliyorlarmış abi. Bak kendilerinden bir şeyler katmayı daha çok yapmalılar.
Tabii.
Mesela o ilk bölüm biliyorsun iki doktor konuşuyor, iki bilim adamı konuşuyor.
Doktorlar konuş.
Gerçek Ellie'yi oynattılar. Bu sahneleri daha çok yapmaları lazım bence. Ya ben çok beğendim.
Evet.
Yani altından kalkabiliyor. Ben normalde istemiyordum. Buna bir tık karşıydım çünkü sıçıp batıracaklar diye. Ulan adamlar altından kalkıyormuş hatta daha güzel.
Hı hı.
Ulan koskoca bakıyorum. Sezonda en beğendiğim iki sahne var. İkisi de bu ikisi. Ha bir de Ellie'nin o tecavüz muhabbeti.
Altından kalkıyor çü- Tabii altından kalkıyor çünkü konuyu değiştirmiyorlar moruk. Yani adamların yaptığı şey aslında var olan konuya detay eklemek.
Evet.
Yani olan şeyi değiştirmiyorlar zaten. O yüzden ikimiz de memnun kalıyor. Ya da bizim gibi düşünen insanlar memnun kalıyor.
Evet. Bence bu ikinci sezonda bunu çoğaltmaları lazım. İsmini unuttum. Neydi o hani psikopatlar var ya. Yobazlar.
Serafiler miydi? Öyle bir şeydi.
Serafiler aynen öyle bir şey.
Ben de tam adını hatırlamıyorum ya.
Bak benim için çok önemli.
Bak
İkinci sezonda bu adamları çok iyi işlemeleri lazım.
Serapites nasıl okunuyorsa artık.
Abi milletin hani bir sıkıntı olur mu bilmiyorum ama bağırsaklarını falan deşiyorlar. Hatırla Abby'nin bağırsaklarını deşecekti ya.
Tabii. Evet evet.
Yani bu denli psikopat bir oluşumdan bahsediyoruz. Onun kö- onların yaşadıkları yere gidecekler Abby'yle falan. Ya çok yoğun olacak abi. Çünkü ikinci sezon sadece Ellie üzerinden gitmeyecek. Aynı zamanda Abby üzerinden yani yarı yarıya olacak. Şimdi sen bana sağlam bir şey vermen lazım.
Hı hı.
Bir de bu el, Abby'yi dövme ihtimali, Abby'ye dokunma ihtimali yok bu Ellie'nin.
<chuckles> Değil mi?
Çünkü o, o Abby hayvan gibi abi.
Mini minnacık kalıyor doğru.
Millet dedi ki bu erkek falan demişti hatırla yani.
Evet evet.
Böyle muhabbetler dönmüştü.
Hı hı.
Yok bu trans birey, bu mümkün değil bunun bayan olması falan. Böyle şeyler dönmüştü.
Hı.
Sonra dediler kafayı mı yediniz siz? Bildiğiniz bayan yani. Sadece gym, gym'e gitmiş yani bu kadar. Yani şimdi Abby buna bir tane koysa yerle yeksan olur bu çocuk. Yani çocuk dövmekten anasatayım işlem başlatırsın yani.
Yok abi doğru. İşte o yüzden diyorum ya komando gibi kızdı yani Part ikideki Ellie. Atlıyor zıplıyor. Ben de şimdi Bella Ramsey'e bakınca o atlama zıplama işte o dayanıklılık, güç, kuvvet bunları göremiyorum yani. Abby ile kapışıyordu bildiğin yani. Tamam hani Abby yine o oyunda da Abby güçlü Abby'den, Ellie'den.
Tabii canım. Aynen.
Ama hani en azından böyle bir kap- kapışma bir şeyleri var.
İndiriyor ama zorlanıyor.
Şimdi dediğin gibi Abby ile yok abi zor yani. Ya da Abby'yi cılız yapmaları lazım.
Aynen.
Bu sefer de oyunun e, çizgisinden çıkmış olacaklar. Neyse bunları o zaman geldiğinde konuşacağız bakalım inşallah.
Tommy'yi nasıl dövecek anasını satayım? C- cılız yapsalar bu sefer Tommy'yi nasıl dövecek? Tommy ile kapıştığı sahne var gemide.
Ya evet, bir de o var.
Yani Tommy ne yani küçücük kızdan mı dayak yiyecek Tommy? Ya, ya bu karakterin değişmesi lazım abi bir yerde.
Ya tabii canım.
Çünkü tutturamazlar. Zaten değişmezse düşünsene abi. Yani Bu kızın gözü önünde Tom, abi nasıl işleyecekler onu çok merak ediyorum. Pascal'ın ölümünü görmem lazım. Yani onu, o sahneyi korkunç işlemeleri lazım.
Ya Pascal o o o onu bence hakkıyla yaparlar. Çünkü duygusal sahneleri gerçekten güzel yapıyorlar. Özellikle bak bu bölümün dokuzuncu bölümün ilk sahnesinde o hamile kadının hani çocuk Ellie'yi doğurma sahnesi var ya. Ben orada bayağı gerildim ya.
Aynen.
Kapıyı ben, ben abi yine aksiyon yok. Bak yine aksiyon yok. Oğlum koşucu var bir tane zombi o enfekte olan onu göstermiyorlar doğru düzgün.
Aynen. Aynen.
Ama hani o kadının tepkileri, o kapının böyle vurması küt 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 işte ayak seslerinin dışarıdan gelen işte koşucunun sesi falan insanı geriyor.
Aynen.
Bunları başarıyor zaten dizi. Ee, bakacağız.
Sana bir söyleyeyim mi? Bunun sebebini ben aslında bir, bir tık tahmin edebiliyorum yani bu aksiyonun olmanın. Muhtemelen genelde oyun yapımları tutmadığı için ulan demişler bir riske girmeyelim, bir test edelim.
Hı hı.
Geri dönüş alıyor muyuz? Şimdi geri dönüş aldılar. Ha, bundan sonra yaparlar diye tahmin ediyorum. Çünkü para yatıracaklar.
İnşallah.
Çünkü tuttu bu iş. Gerçekten tuttu.
Tabii.
Ya H B O bu işe para yatırması lazım. Yani ikinci sezona özellikle yatırması lazım. Çünkü ikinci sezonu para yatırmadan çekemezsin abi. Mümkün değil.
Mümkün değil. Zaten Part iki Part birden daha fazla aksiyon içeren bir oyun.
Tabii canım. O Abby'nin sahneleri mesela.
Kesin olması lazım.
Abi
Tabii tabii hepsinin olması lazım.
Ellie'de o kadar bakma Ellie'de o kadar şey yok kanka. Aksiyon sahnesi yok. Abby gidip bossları indiriyor tek tek. Yani karakterleri indiriyor. Ama Abby öyle değil abi. Abby'nin kapıştığı ilk hasta var mesela. Onu çok merak ediyorum.
Hı hı.
Onu nasıl işleyecekler? Benim için korkunç önemli mesela. Çünkü ben orada oyunda oynarken yemin ediyorum kumandayla evin içinde ben de kaçıyorum <laughs> böyle. Hani oturmuyorum biliyor musun Emir? Ayaktayım böyle. Hani o kadar gerildim, anladın mı? Beni o kadar gerdi şimdi. Sen dizide onu daha sağlam vermen lazım.
Tabii canım.
Yani çünkü artık bu işin şakası yok. Çok ciddi bir kitle yakaladın. Hele I M D B'den sekiz nokta beş almışsın yani. Senin artık buna para yatırman şart. Yani hadi duygusallık üzerinden gidebileyim diyemezsin. Çünkü ikinci sezon duygusallık üzerine değil. Var ama sadece bir kısmı. Sadece final kısmı. Ne o final kısmı? Ellie'nin şeyi görme olayı. O son gün konuştukları muhabbet var ya. Birden gözünün önüne geliyor, Abby'yi öldürmekten vazgeçiyor.
Hı hı. Evet.
Oralar mesela çok duygusal. Orada Pascal'la son konuşması çok duygusal. Yani onun dışında böyle çok high seviyede bir duygusallık yok ikinci sezonda.
Hı hı. Full intikam öfke ya kalanı.
Aynen.
Komple öfke. Aksiyon yani. Devamlı aksiyon.
Ya bakalım. İnşallah verirler ikinci sezonu. İkinci sezonda artık muhtemelen seneye çıkar.
Tabii tabii hemen olacak bir şey değil. Bunu daha şimdi millet bir sindirecek, yutacak, yiyecek, izleyecek.
Tabii.
Daha bunun hakkında üzerine konuşacaklar, röportajlar yapılacak bir ton iş var.
Yapmış zaten Pascal Efendi, gördün mü? Ben bugün paylaştım Instagram'da.
Yok görmedim.
Bir programa katılıyor, diyor ki işte
Hmm.
When I when I when I got the job, I I, uh, I was very familiar with H B O. I was very familiar with Craig Mazin, who, mm. who created uh, Chernobyl.
Yeah.
And uh, but I called my sister, who's got two teenage boys, uh, uh, and I was on speaker when she answered. She was dropping them off at school, and she's like, "What's going on?" And I said, "Well, there's this job offer and uh, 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 or opportunity um, that uh, it's based actually on a video game." And uh, Bruno and Pedro are my nephew's names, and they're like, "What is it?"
And I was like, it's called The La-, and they're, The Last of Us! You better get that job!
Adam anlamış yani nasıl bir şeyin içine düştüğünü. Ya ikinci sezonda hakikaten bir efsaneye giriş yapacaklarının farkına vararak hareket etmeleri gerekiyor.
Abi bir şey daha diyeceğim. Joel karakteri daha da yaşlı ikinci oyunda Part ikide.
Evet.
Pedro Pascal ne yapacaklar artık ya? Dede mi yapacaklar yani? <chuckles> Biraz daha yaşlandırmaları lazım. Herhalde belki de şey yaparlar. Hani o Ellie ile Joel'un şimdi hani Ellie biraz büyüyor ya.
Make-up.
Şimdi tam oradaki zaman aralığını bilmiyorum. Part birden sonraki yani Part ikinin başlangıcında Ellie'nin yine küçüklüğünü görüyoruz ya.
Evet.
Sonra bir şeyler oluyor, biraz büyüklük haline geçiyor falan. Hani o dönemde kaç senelik bir aralık var? Orayı tam hatırlamıyorum şu an, kestiremiyorum ama hani dört beş sene diyelim. Belki de o dört beş seneyi dolduracak sahnelerle ilgili, e, üç beş bölüm çekilebilir, yapabilirler. Ama onu yaparlarsa işte bu sefer aynı senin de benim konuştuğum konuya geliyor muhabbet. Aksiyon olma, olmayacak şekilde bu baba kız mesela atıyorum Ellie Joel'un yalan söylediğini öğrenecek ve bunun üzerine ikili arasındaki küsmelerini, barışmalarını izleyeceğimiz üç beş tane boktan boktan şeyler göstermezler umarım. Anlatabildim değil mi demek istediğimi?
Aynen.
Oraya gelmez inşallah yani konu.
Ya kızdığım nokta bu işte. Sen yani abicim ne gerek var? Sosyal mesaj verene kadar anasını satayım şuna bir iki tane Cordyceps ekleseydin ya.
Tabii. Şeyi ekleseydi ya, oyunun bak dedin ya az önce son bölümde işte bazı sahneler eklemişler hani boğuluyor falan.
Hakikaten olmamış.
Bak bu bahsettiğim galiba son bölümdü. Son bölümde bir yeraltı tünelinden geçiyorlar. İki tane şişkin var orada.
Aynen. İki taneyle kapışıyorlar aynen.
Yok. Bak dizide yok. Aksiyon olmadığı için bu şişkinler yok. Orada bir koşucu sürüsü var. on, on beş tane falan yok.
Yani düşün onları verdiklerini düşün.
Bak bu dizide daha doğrusu bu dizide enfekte var mıydı bu bölümde? dokuzuncu bölümde?
Yok. Yok yok. Sadece şey vardı işte elinin Ellie'ye saldıran bacağına sıra.
Yok. <chuckles> Bir işte Ellie'nin annesinin gördüğü enfekte vardı işte. Onun haricinde başka bir enfekte yoktu. Yok.
Abi toplamda üç tane var dizide ya.
Size konu bu zaten abi.
üç üç.
Ha.
üç tane enfekte sahnesi var. Bir oyunun başında tıkırdayanlar var ya, işte Tesla falan görüyorlar.
Evet.
O hadi bir de kütüphaneye ekle.
Hı hı.
Ee, başka Tess'in öldüğü sahne. Sam'le olan sahne de var. Başka. Bir de bu işte. dört, dört sahne var abi. dört tane ya. Koskoca sezonda dört tane Cordyceps gördük biz ya.
Yani The Last of Us'ın düşman şey villain muhabbeti yani zombi tasarımı diyelim. Bunlara da zombi denmiyor aslında. Hastalıklı diyelim. Hastalıklı tasarımı yani çok güzel. Hani mantar mesela gözünden böyle dal dal çıkan böyle tövbe bismillah göstermek gibi olmasın.
Tabii. Aynen.
Hani böyle ağaç dalı gibi uzayan işte mantar da hani çok güzel tasarımları var.
Mantar işte ya.
İnsan böyle baktıkça böyle bir tuhafına gidiyor yani böyle garip garip baktıkça bakasın geliyor.
Gerçekçi duruyor.
Özellikle takırdayanların mesela yüzü ampul gibi şey çiçek gibi açıyor böyle yüzü falan.
Aynen.
Yani ins- çok güzel bir tasarımları olduğu için dizi içerisinde bunları çok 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 görmek istiyorsun.
Aynen.
E göremiyorsun.
Ya abi bak sen Cordyceps'i bu kadar güzel lanse etmişsin. Bu kadar güzel anlatmışsın insanlara. Ulan çıkıp da Cordyceps'i bu kadar güzel anlatıp niye Cordyceps göstermiyorsun bize? Düz mantık.
Aynen öyle.
Yani şimdi düşünsene
Abi yenge yüzde yüz haklı, kesinlikle katılıyorum. Yenge yüzde yüz haklı.
dışarıdan dışarıdan izleyen bir adam demez mi? Ulan Cordyceps'i bana anlat.
Tabii tabii.
Cordyceps yok. <laughs>
Yok, aynen. Zombi yok. Hı hı.
Niye anlattın o zaman? Ben onu anlamadım. Ya ben sana bir şey söyleyeyim bak. Ben bunu iddia ediyorum. Ben ha, bu konuda artık ciddiyim abi. Kendi kişisel fikrim. Üçüncü sezonda biz çünkü Ellie'yi bir yerde abi tedavisini kullanacaklar. Finalde. Bir doktor şart. Göreceksin bak.
Üçüncü sezonda mı diyorsun, part üçte mi diyorsun?
Part üçte abi.
Oyunun part üçünde mi?
O üçüncü sezonda da ben eğer hangisi önce gelirse zaten onu da göreceğiz. Üçüncü sezonda abi o ilk baştaki doktoru göreceğiz.
Hı.
Çok yaşlanmış halde. Yaşlı, yaşlı halini göreceğiz. Çünkü baktığında Pedro'nun kızı öldüğünde aradan on sene geçiyor abi.
Hı hı.
Bak yaşlanmış. Bir de anasını satayım bayağı bir süre geçiyor. Ellie'nin büyümesi var. Daha da yaşlanıyor. Ulan adam yine cin gibi duruyor. Şimdi Pascal böyle duruyorsa o doktor niye durmasın? Zaten doktoru bir tık genç göstermişler. Bakma.
Oyundaki tarihle dizideki tarih arasında on sene fark da var bu arada. Oyundaki olaylar iki bin otuzlu yıllarda geçiyor yanlış hatırlamıyorsam.
Aa.
Dizideki olaylar iki bin, yani günümüz tarihini anlatıyor.
Ha.
iki bin yirmi üçte geçiyor.
Ha.
Yani hani zamansal olarak tabii on sene fark var. O yüzden dediğinin olma ihtimali var. Bu söylediklerin tarihe bir not olarak düşsün işte moruk.
Aynen.
Bunlar kay- kaydımızdır yani. Çık, dediğin doğru çıkarsa şak diye bu, buradan bir klip alırsın, paylaşırsın.
Aynen. Bakalım. Kısmet. Ya genel anlamda beğendin mi? Onu artık son sözleri alayım. Senin genel fikrini söyle. Ben de genel fikrimi söyleyeyim.
İşte abi söylediğim gibi kabaca daha öncesinden çok güzel bir cümleyle toparlayayım.
Sezonu kapatalım.
Yıllardır, e, bok gibi oyun uyarlaması şeyler izlediğimiz için, sürekli saçma sapan uyarlamalar gördüğümüz için Last of Us dizisi bunların içerisinde nadide bir çiçektir. Çok güzeldir ama Last of Us hayatında hiç oynamamış bir insan direkt bu diziyi izlediği zaman böyle aman aman bir Walking Dead kadar bayılmıyor. Bunu demek istiyorum. Ben Last of Us dizisini genel hatlarıyla beğendim ama oyunu oynadığım için, e, çok beğendim. Oyunu oynamasaydım Mazlum kardeşimin de dediği gibi bu kadar fazla beğeneceğimi düşünmüyorum. Sözlerim bu kadar. Last of Us hayranı olanlar bu laflarım yüzünden bana kızmayın. E, kendi fikirlerim. Sen çok çok beğenmiş olabilirsin.
Aynen.
Hastası olmuş olabilirsin. Seviyorsan sev yani. Kimse senin sevmene bir şey diyemez. Tamam.
Aynen öyle.
Bu kadar.
Teşekkür ederim. Ben de belirteyim. Ben genel yapıda beğenmedim abi. Ya çünkü şu demek değil.
Hı hı.
Evet, en iyi uyarlama bu. Tartışmasız. Ama yeterli değil abi. Eğer hele bir diziye sekiz nokta beş puan veriliyorsa I M D B'de bundan çok daha iyi bir şey vermesi gerekiyor bana. Böyle bitiremezsin. Her şey çok oldu bittiye geliyor. İkinci sezonda bunu yapmamaları lazım. Çünkü bir intikam hikayesi, bir nefret hikayesi var. Onu çok iyi lanse etmeleri gerekiyor. Ben bunu hoş görüyorum ama. Beğenmedim ama hoş görüyorum. Çünkü bu ilk deneme ve bir akım başlattı H B O. Oyunların kaliteli içerikleri çıkartılabileceğine dair bir mesaj verdi. Sadece eksikleri var. O eksikler yüzünden ben biraz soğuk. Onu da düzelteceklerini düşünüyorum ikinci sezonda. Üçüncü sezonda uçacaklardır. O üçüncü sezon çok erken konuşmak için ama yani direkt söyleyeyim.
İnşallah. Hı hı.
Genel yapıda iyi bir uyarlama ama iyi bir dizi değil.
Eyvallah abi. Herkes kendine hiçbir şey diyemeyiz yani.
Aynen. Aynen. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, bildirim kutusunu açmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Görüşürüz kanka. <laughs>
Görüşürüz kanka.